<clears throat> Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Lego'dan araba nasıl yapılır onu göstereceğim. Tüm arabalar farklı diye biliyorum. Ama ben bunu aldım, mor bir tane. Şimdi böyle bir tane malzeme olacak. Beyaz iki daire. Aa, bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak istemiyorsanız da en kötü like atın. Şimdi burada bir tane şey var. Bunu da beyaz şeyi şu deliklerden geçireceğiz böyle. Ama buradaki delik, burada bir tane delik var, görüyorsunuzdur, küçük. O deliği şuradaki delikten geçireceksiniz. Böyle bir saniye. Geçti şu anda, görüyorsunuz. Bundan böyle 4 tane yapacaksınız ki tüm bacaklara geçsin. Sonra bekleyin. Sonra lastikleri takıyoruz. Dur. Lastikleri şöyle. Şu daireyi de şu beyazlardan böyle geçiriyoruz. Böyle. Geçirdik. Geçiriyoruz da geçiriyoruz. Bir de bunu ama siz isterseniz de bunu böyle dışarıdan yapabilirsiniz. Böyle garip olur ama. O yüzden tam böyle olur. Güzel yani. Normal. Böyle geçiriyoruz. İşte. İşte. Bu da buradan. Ve de son olarak bu. Buradan. Sonra şu suratı ekliyoruz. Işıklı. Ben bunu biraz zor yapıyorum. O yüzden videoyu durdurmak zorundayım. Şu arkadaki nokta, küçük noktalar şunların arasına geçecek. Bekleyin. Arkadaşlar bunun bir tane düz köşesi var. Buna zor oluyor. Bu köşeye tamamen oluyor. Bu kapak gibi şeyin geçeceği yere. Siz zaten anlarsınız yapınca. Bunu böyle takıyorsunuz. Olmuyorsa o yanlış taraf, arka taraf, köpeğin geçeceği taraf. Yani köpek dediğim buradaki sette ama yani ışıkların olduğu taraf diyeyim. Işıkların olduğu tarafa olmuyor. Yani yanlış demek şu geçecek, yani burası yanlış taraf diyeyim. <laughs> Diyemedim bir türlü. Ha, şimdi siz bunu zaten yaparsanız, takarsanız zor oluyorsa arkası, öbür tarafa kolay oluyorsa önü demektir. Ben taktım. Şimdi böyle bir şey var, parça. Köprüye benzeyen. Bunu böyle takıyoruz buradan, tam arkasından. Ama cam da onun arkasından geçecek. Böyle. Takamadım. Ha, cam da böyle. Şimdiden araba oldu resmen.
Sonra şuraya arabanın koruma gibi şeylerinden koyuyoruz. Bir saniye, takamadım. Şu şeylerden ince takıyorum. Bir saniye. Taktım. Ve sığmadı. Neden? Çünkü bunu <laughs> yanlış takmışız. Bir saniye. Bakın arkadaşlar, bu böyle. Yanlış yaptım az önce, unuttum da. Bunu buradan böyle takıyoruz. Böyle. Bunu da buradan böyle takıyoruz. Tam oluyor. Bir tane nokta boş kalacak. Burası dümdüz boş olacak. Bu yan taraf da dahil. Şuradan 5 saniye. 5 saniye dedim ya. 5 saniye oldu. Bunları böyle buradan geçiriyoruz. Ve sonra şuraya ışıkları ekleyeceğiz. Bir saniye. Şimdi korumalar nerede? Şimdi bu korumaları takacağım ben. Siz de bu setten alırsanız böyle yapın. Çünkü ben başka bir set aldım. Küçük bir arabacık set. Allah. Allah. Evet. Benim köpek olduğu için zor sığıyor. O yüzden ben bu mavi şey koyuyorum buraya. Siz de bu seti alırsanız koyabilirsiniz. Tekrar dediğim gibi. Öbür koruma da şuradaymış. Böyle çit gibi bir şey. Hatta çit de diyebiliriz. Allah Allah, bir yerinde durmuyor. Tekerleri en son takacaktım. Şunlar tutuyor. Şuradaki içindeki boş yer şu son şeyden geçecek. Çek. Allah. Ya <laughs> tekerlekler var. Bir saniye. İki yerden de böyle koydum. Ki şey olsun biraz. Neydi ismi? Düşmesin köpek arkadan ve önden. Burada önden de düşse arkada bizim şey rahatsız olmasın kızımız. <sighs> Sonra arabada olmazsa olmazımız direksiyon muydu ismi? Onu koyuyoruz. Böyle takalım. Biraz çıkabilir. Ay, bu çok çıkabildiği için biraz sert basıyoruz. Ama çok sert değil, yoksa kırılabilir.
Sonra camımızı ekliyoruz. Az önce eklemeyi unuttum. Şimdi durun. Cam da şu parçadan geçecek. Buradakilerden. Şunla, şu son şey de üstünde duracak. Ki şey olsun. Bunun da bir tane iki şey vardı ama ben onları takmayacağım. Canım istemiyor. Bunları buradan böyle ben bir kere böyle takmıştım. Şöyle takıyorum. Takamıyoruz. Bir sorun var. Böyle düz takacağız. Böyle değil. İki tane burada iki parça var. Pembe olduğundan çok göremiyor olabilirsiniz. Kaset gibi. Bu iki noktadan geçecek. Buradan geçmeyecek yani. En köşedeki sağ ve soldan. Geç. Geçmiyor. Geç. Bir saniye arkadaşlar. Dünyanın en zor görevi. Iptıs ıptıs deme. Iptıslamayı bırakalım. Arkadaşlar bu arada bu çıkık, biraz bunu takamamışım. Takacağım şimdi. Ha, oldu. Ve buraya içine şeyimizi, humanımızı yani kızımızı ve arkasına da öbürlerine çıkmayan köpeğimizi koyuyoruz ve dünyaları geziyorlar. Bir de başka bir tane daha var onun parçasını. Onun yapılışını göstereceğim. Bir de arkadaşlar arkada kağıt var. Neden almıyorsun, seni herhalde rahatsız ediyor diyebilirsiniz. Çünkü ben de squishy yapacağım arkadaşıma. Bunu da yapılışını başka bir videoda gösteririm. Bir saniye. Evet. Şimdi yapılışlarını gösteriyorum. Öbür eşya. Böyle bir tane kare lazım. Dörderle. Bu 1, 2, 3, 4. 4 tane gerekiyor. Yani bu boncuklardan 4 tane var. Öbür tarafta 4 tane. Şimdi bir tane büyük tekli. Allah. Ama arkasında yine tek olan parça yapıştırıyoruz şuraya. Koyuyoruz yani takıyoruz. Tam ortasına şu iki yer boş kalacak. Buradan da şunu geçiriyoruz. Bir saniye. Evet böyle. Sonra bunu takıyoruz. İşte yarısı oldu bile. Buraya bunlara ne koyuyoruz diyebilirsiniz. İçinde de yine tarak falan onlar çıkıyor. Onu koyuyorsunuz. Ben ama takmayacağım 2 saniye bile. Bunların ucunda da bir tekerli var. Bir de iğneyi uzun tarafından küçük ince tut, zıp yapma tarafından tutmayacaksınız. Yoksa düşebiliyor.
Büyük tarafından. Şimdi burada da bu şeyi, şeritli şeyi, şerit miydi? Onu takıyoruz. Bir saniye. Allah, elim acıdı. Elim. Burada böyle. Ve bu ışık şeyini, ışık şey mi, anten mi ne? Onu dın dın takılmıyor. Aslında şu noktadan geçmesi lazım. Hem de bir de tek başıma olduğum için kamerayı zor tutuyorum. Gir! Neyse arkadaşlar, ben bir bunu takayım. Neden olmuyor dediğim şey böyle değilmiş. Yanlış yapmışım, böyleymiş. Şu boş tarafa geçecekmiş. Yanlış takmışım diyemedim, kapattım. Şimdi bunlar böyle geliyor. Veteriner götürüyor. Köpeği alıyor eline. Allah, köpek ezildi. Üf ya. Ah! Kızın saçı çıktı. Bir de arkadaşlar, kız istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Ben beyaz olsun istedim ama şimdi bir şey göstereceğim için ters değiştiriyorum tarafını. Doğru taraf böyle olacak. Burada veteriner şeyleri bla bla blalar. Şimdi bunlar geldi. Köpeği alıyor eline. Buna götürüyor, koyuyor. Köpek burada duruyor. Bakıyor arkasından köpek iyi mi diye. Yukarıdan ışık vuruyor. İyi görebilmesi için buradan da iğneyi çıkarıyor, batırıyor veya çıkarıyor, tarıyor. Bunda kemikler de var, iki tane bir tabak. Pembik bir tane tabak. Bir de bir tane biberon var. Bununla bir gelen set. Bu set böyleydi. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok... <laughs> Neden öyle bebeği aldım bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bye bye. Din, din, din.